Merhaba hanımlar. Hepiniz Oya Bohçam YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel, çok da kolay sıralı bir model göstereceğim. Ee, sıralı model sevenler mutlaka bu videomu izlesinler. Çok harika, çok şık bir model. Ee, buradaki gördüğünüz renklerimle yapacağım e, modelimi. E, pembe ipimizin renk numarasını kaybetmişim arkadaşlar. Yok. E, şöyle bir krem rengi bir ipim var. altı yüz kırk sekiz numara altın başak. Bunlarla çok harika, çok şık bir model yapacağım. Ee, şöyle ben modelimize de başlamıştım. Hemen ipimi sararak sizlerle birlikte başlayalım. Kanalıma abone değilseniz arkadaşlar abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de aktif hale getirirseniz benim her gün attığım oya modellerimden de anında haberdar olmuş olursunuz arkadaşlar. Ee, şimdi şu şekilde ben e, bir tane yapmıştım arkadaşlar. Sizlerle birlikte de bir tane daha yapalım. Bir tane zincir çektim ilk etapta. Ee, orta boy bir örümcek alıyorum. Bu şekilde. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim. Tekrar buradaki e, örümceğimin tam tepesine batıyorum. Biraz sıkı yapmışım. Biraz daha gevşek yaparsanız sizin batmanız daha kolay olur. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere dönüyorum. Tekrar batıyorum. Bu şekilde. Burada bir tane örümcek yapıyorum. Aynı boylarda bir örümcek yaptım arkadaşlar. bir, iki, üç tane kutucuk atlıyorum. Dördüncü kutucuğumun altından giriyorum. Baş almadan buraya sabitledim modelimi. Tekrar bir tane zincir çektim. Bir tane örümcek yapıyorum. Şu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim. Baş almadan tekrar dönüyorum ilk yuvama, yani ilk zincirime, örümceğimin de tam tepesine batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim. Tekrar dönüyorum. Aynı battığım yere tekrar batıyorum.
Burada bu şekilde iki tane kulak oluşturuyoruz arkadaşlar. Tekrar aynı boylarda bir örümcek yapıyorum. Örümceğimiz yaklaşık şöyle göstereyim. Benim tığlamamla iki tığlamalık mesafe kadar, yani bir buçuk tığ battılık mesafe kadar bir örümcek yapıyorum. Tekrar bir, iki, üç tane kutucuk atlıyorum. Dördüncü kutucuğumun altından giriyorum. Baş almadan buraya modelimi sabitledim. Şu şekilde bir görüntü elde ediyoruz arkadaşlar. Ee, tekrar bir tane zincir çektim. Bir tane örümcek yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim. Döndüm. Örümceğimin tepesinden batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim. Döndüm. Tekrar aynı yere batıyorum. Tekrar bir örümcek yapıyorum. bir, iki, üç, dördüncü kutucuğumun altından giriyorum. Dördüncü tığlamamın altından. Bu şekilde devam ettiriyorum arkadaşlar modelimi. Modelimiz çok kolay, şık. altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim. Döndüm. Trabzanımın, örümceğimin tepesinden on tane zincir çektim. Döndüm, tekrar örümceğimin tepesinden battım. Bu şekilde. Yine bir örümcek yapıyorum aynı boylarda. Bu örümceğimi de üç tane tığlama atlıyorum. Dördüncü tığlamamın altından giriyorum. Gayet kolay, şık, örümcekli modeller çok güzel görünüyor arkadaşlar. Ben seviyorum örümcekli modelleri. on tane zincir çektim. Döndüm. Kapattım. altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim. Yine aynı yuvaya döndüm, kapattım. Bir tane de örümcek yaptım. bir, iki, üç, dördüncü kutucuğumuzun altından giriyorum.
Son bir tane daha yapayım. Sonuncuyu da tamamlayayım. Çünkü modeller çoğaldığı zaman çok daha güzel duruyor. on tane zincir çektim. Örümceğimin tepesinden batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim. Aynı yerden tekrar döndüm. Battım. Bir tane aynı boylarda örümcek yapıyorum. üç tane kutucuk atlıyorum. Dördüncü kutucuğumun altından giriyorum. Evet arkadaşlar, şu şekilde altının duruşu bu şekilde. Şimdi hemen e, üstünün yapımına geçelim. Üstü de çok şık. Gayet güzel bir üst sırası var. Şu şekilde ilmeğimi oluşturdum. Burada ilk yuvamdan giriyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Bir kez baş aldım. Aynı yuvaya tekrar geri girdim. iki, iki şeklinde çıktım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Bu yaptığım yuvadan baş almadan girdim. Bir tane zincir çektim. Bir kez baş aldım. Yine aynı yuvaya tekrar batıyorum. iki, iki şeklinde çıktım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Şimdi de burada oluşturduğum küçük yuvamdan giriyorum. Tekrar bir tane zincir çektim. Bir kez baş aldım. Yine aynı yuvaya girdim arkadaşlar. Buradaki aynı yuvaya tekrar giriyorum. iki, iki şeklinde çıktım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Burada oluşturduğum yuvaya giriyorum şimdi. Bir tane zincir çekip bir kez baş alarak oluşturduğum yuvamdan giriyorum. Bir tane zincir çektim. Bir kez baş aldım. Bir önceki yuvaya giriyorum. iki, iki şeklinde çıktım. Üstte bir yuva oluşturdum. beş tane zincir çektim. Bu yaptığım yuvadan giriyorum. Bir zinciri alıp yaptığım yuvadan. Bir tane zincir çektim. Bir kez baş aldım. Bir önce yine aynı battım, kirpiğimi battığım yuvama girdim. iki, iki şeklinde çıktım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Yaptığım bu yuvadan baş almadan girerek buraya da kirpik yapıyorum. Bu şekilde beş tane kirpik yapıyorum arkadaşlar. Şimdi bu kirpiklerimizi baş almadan buradaki yuvamıza tutturuyoruz. Bu şekilde. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Yandaki yuvaya giriyorum.
Burada da yine aynı şekilde bir tane zincir çektim. Bir kez baş aldım. Battım yuvamdan. iki, iki şeklinde çıktım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Burada yaptığım bir zincirlik yuvama baş almadan batıyorum. Bir tane zincir çektim. Bir kez baş aldım. Kirpiğimi battığım yuvama batıyorum. iki, iki şeklinde çıktım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Baş almadan buradaki yuvama da girdim. Kapattım. Bir tane zincir çektim. Bir kez baş aldım. Bir önceki yuvama girdim. iki, iki şeklinde çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yine buradan da kirpiğimi yaptığım yuvaya batıyorum. Bir tane zincir çektim. Bir kez baş aldım. Bu yaptığım yuvadan giriyorum. iki, iki şeklinde çıkıp yeni bir yuva oluşturuyorum. beş tane zincir çektim. Bu yaptığım yuvaya da baş almadan girdim, kapattım. Bir tane zincir çektim. Bir kez baş aldım. Bir önceki yuvama, yani kirpiğimi battığım yuvama batıyorum. iki, iki şeklinde çıktım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Bu yaptığım yuvaya giriyorum. Bu şekilde burada da beş tane kirpik oluşturdum. Bu kirpiklerimizi başa almadan yandaki yuvaya giriyorum şimdi. bir, iki, üç tane zincir çekip tekrar yandaki yuvaya bağlıyorum modelimi. Buradaki yuvama girdim. Tekrar bir zincir çekiyorum. Bir kez baş aldım. Aynı yuvaya girdim. iki, iki şeklinde çıktım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Bu yaptığım yuvadan da girdim ve kapattım. Bir tane zincir çektim. Bir kez baş aldım. Bir önceki yuvaya girdim. iki, iki şeklinde çıktım. beş tane zincirimi çektim. Burada oluşturduğum bir zincirlik yuvama giriyorum. Ee, bir nevi böyle dut oyasının yapılışı gibi de duruyor arkadaşlar. Bu modeli birazcık dut oyasına da benzetiyorum bir kenarını. Dut oyası da bu şekilde yapılıyor çünkü. Bu şekilde e, ardı ardına hem zincir yapıyoruz. Zincirlerin üzerine de kirpikler oluşturuyoruz arkadaşlar. Kolay, zevkli de bir model. İşlerken e, çok zevk alacaksınız bu modeli yaparken. Çok güzel. Bittiğinde de çok şık duruyor modelimiz. Böyle çiçekli, küçük çiçekli e, model sevmeyen arkadaşlar için çok da ideal olabilecek bir model.
Baş almadan yandaki yuvaya girdim. Bu şekilde devam ettiriyorum arkadaşlar modelimi. Ben şöyle göstereyim size yaptığımı. Modelimizin duruşu bu şekilde arkadaşlar. Çok harika bir duruşu var. Ben hemen hızlıca burayı tamamlayayım. Ee, modelimizin duruşunu göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, ben modelimi tamamladım. Modelimizin son hali bu şekilde. Çok güzel, çok harika e, bir model oldu. Ben ütülemedim. Ütülendiğinde de e, daha şık duracaktır modelimiz. Şimdiden yapacak olanlara da kolay gelsin. Bu yaptığım modellerimin yakın plan fotoğraflarını Instagram sayfam Oya Bohçam'a bırakıyorum arkadaşlar. Oradan da bakıp yararlanabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz eğer abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Ee, bildirim zilini de aktif hale getirirseniz eğer benim her gün attığım oya modellerimden anında haberdar olmuş olursunuz. Ee, bu videomu ve modelimi beğendiyseniz de beğen butonuna basarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.